Evet arkadaşlar, biz şimdi en ucuz diyoruz. Bizidinleyin.com. Biz efendim PERMA SHARP jileti, hani biraz bu tarafa gelir misin efendim, bu tarafa? Biz şimdi fiyatı ucuz verirken bazı arkadaşlar sahte mi diyor. Hatta bir tane yorum yazmış. Abi ürünü alırken biz bir nevi şüpheliydik ama ürün orijinal çıktı. Şimdi fiyatı 10.750. Yani en ucuz fiyatı biz verirken efendim güvenceli şekilde veriyoruz. Onu hiç merak etmeyin. Zaten berberin, yani erkek berberin, erkek kuaförün olmazsa olmaz bir jilettir, permaşaptır. O da zaten iyi olmazsa bir kere hiç olmaz. Zaten bir sakal kesiyor. Jilet sahte olursa zaten kesinlikle olamaz. O yüzden bizidinleyin.com'da güvenli bir şekilde size 10.75'e veriyoruz. Kesinlikle bir şüpheniz olmaz. Hani fiyatı ucuz veriyoruz diye de lütfen günahımızı almayın efendim. Biliyorsunuz farklı jiletlerimiz de var. Astra var, efendim Rapira var ama Derbi de var. Özellikle Permaşap'a yoğun bir ilgi var. Şimdi biz burada azdı genelde, biz hani binlerce kendi mağazamızda ve farklı yerde sattığımız için size en uygunu, en güvenlisini, en ucuza sunuyoruz. Saygılar efendim. Bizi